12. sorudayız. Ali Bey bayramda tüm yeğenlerine 10 TL'lik banknotlarla harçlık veriyor. Diyelim ki bu adam toplamda X TL para verdiyse 10 TL'lik banknotlar halinde verdiyse arkadaşlar X bölü 10 tane banknot vermiştir. Eğer bayram harçlıklarını 5 TL'lik olarak verirse, yani arkadaşlar X bölü 5 tane banknot verirse 12 banknot daha fazla vermiş oluyor. Bunlardan büyük sayıdan küçük sayı çıkartacağız ve 12'ye eşitleyeceğiz. X bölü 5 eksi X bölü 10 eşittir 12 demek suretiyle buraya 2 yazalım. 2x'ten 1x çıktı x. Payda da 10 var. Sağ tarafta 12. Karşı tarafa atarsak x buradan 120 TL olarak bulunmuş oluyor. Demek ki bu adam 120 lira verecek. Diyor ki Ali Bey aynı tutarda harçlığı 20 TL'lik banknotlarla vermek isterse kaç tane banknot vermesi gerekir diye sormuş. Yani 120'yi ne yapacağız arkadaşlar? Toplamda 20'ye böleceğiz. O halde aradığımız yanıt buradan 6 tane banknot. Doğru yanıt A seçeneğidir.